Bugün bağımlılıkla mücadele eden birçok devletler maalesef pes etmiş. Ama ülkemizde başka devletimiz olmak üzere bütün kurumlarıyla, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlarımız ve bütün kurumlar, herkes bu çocuklarımızı kötülüklerden korumak için bağımlılıkta, bağımlılık yapan maddelerden, hareketlerden, onları yoldan çıkaracak fitne fesat kaynaklarından korumak için herkes var gücüyle çalışıyor. Ama biz anne baba olarak da bu kervana katılmamız lazım.
Son zamanlarda sosyal medya ve internetin yanlış kullanılması nedeniyle gençler arasında çeşitli sosyal ve kültürel sorunlar yaşanabiliyor. Özellikle ortaokul ve lise çağındaki gençler arasında uyuşturucu madde kullanımı oldukça yaygın.
Hani bana sorsalar bir anne baba acaba ne yapsa daha fazla çocuğu üzerinden üzerinde etkili olabilir? Bence en kritik nokta, en önemli nokta çocuğu küçükten, küçüklükten beri sevmek ve anlayabilmek. Ç- çocuk bizim onu sevdiğimizi anlarsa bizim hoşumuza gitmeyen bir şeyi kolay kolay yapmaz. Bir de çocuğumuzu hal ve hareketlerinden, davranışlarından anlamamız lazım ve bu gençlik evresinde e, geçirdiği durumları da bizim de anlayışla karşılamamız lazım. Ama çocuğu kesinlikle kendimizden soğutacak hareketlerde bulunmamak lazım. Çocuğumuza bir kardeş olarak, bir babayız, anneyiz ama yani onunla konuşabilecek, bir arkadaşlık yapabilecek şekilde de gerekirse o, o, o durum, o durum, o rolü de oynayabilmemiz gere, gerekiyor. Şimdi biz Şanlıurfa'mızda başta Sayın Valimiz, bütün güvenlik güçlerimiz, birçok kurumların beraber çalıştığımız bir husustur bu, özellikle bu şiddete karşı durma, kadınlara şiddetin önlenmesi ve en başta da işte bu bağımlılıkla mücadele meselesinde herkes elinden geleni yapıyor. Biz de müftülük olarak, il müftülüğü, ilçe müftülüklerimiz, bütün hocalarımız biz de gereken desteği veriyoruz. Diğer kurumlarla, Milli Eğitimle, Gençlik Spor'la, belediyeyle, valiliğimizle beraber çalışıyoruz ama ben şunu anlıyorum. Yani ne kadar çok çalışsak ortama ve işin önemine baktığımız zaman hala da çalışmamızın az olduğunu görüyorum.